Söyledi. Bu konudaki önergenin de düzenleme genel kurulda görüşülürken de verilmesi bekleniyor. Ayrıca Birlik Haber-Sen Genel Başkanı Şinasi Gülcüoğlu da stüdyomuzda konuğumuz şu an. Sayın Gülcüoğlu, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Evet, çok önemli gelişmeler yaşanıyor. Baktığımız zaman az önce haberin detaylarında da vardı. yüz bine yakın sözleşmeli personelden bahsediyoruz. Kadro düzenlemesinin yasalaşması konusunda. Torba yasa meclis tatile girmeden önce de görüşülecek ve kabul edilecek. Yasanın Meclis Genel Kurulu'ndaki görüşmeleri de ayrıca kurumsal sözleşmelerde kanuna eklenerek kadroya alınacak dedik. Çok büyük bir rakam e, kadroya girecek. Öncelikle isterseniz kurumumuzdan başlayalım, e, T R T'den başlayalım. E, baz alırsak hangi e, sözleşmede bulunan arkadaşlarımız bu imkandan yararlanacak ya da yararlanabiliyor ve kaç kişiyi kapsayacak acaba?
Tabii e, Çağatay Bey, teşekkür ediyorum ben e, bizi konuk ettiğiniz için. E, şimdi malumunuz Sayın Başbakanımızın e, yakın zamanda sözleşmeli personelin kadroya geçirilmesi bir açıklaması oldu. Bu çerçevede Plan Bütçe Komisyonu'nda bu konuyla ilgili bir çalışma yapıldı ve doksan altı bin beş yüz kişiyi kapsayan bir e, yasa çıkartılması hazırlıkları başlatılmıştı. Bu çerçevede T R T kurumumuzun da e, içinde olduğu kurumsal sözleşmeli, e, kurumsal teşkilat yasasına bağlı kurumsal sözleşme yapan kurumlar bu yasa tasarısına dahil edilmemiş.
İsterseniz hemen o noktada açıklayalım. Yani kurumsal sözleşmeli dediğimiz zaman yani kimlerden bahsediyoruz? Çünkü birçok sözleşmeli e, şey var.
Teşkilat,
Bu kimleri kapsıyor?
e, tabii e, teşkilat yasasına binaen yapılan sözleşmeli personeli kapsıyor. T R T kendi teşkilat yasası malum var. E, diğer bahsettiğimiz bahsi geçenler altı yüz elli yedi sayılı devlet memurları yasasının e, dört B maddesine tabi ve mahalle idareler kanuna tabi personel. Hı hı. Teşkilat yasasına bağlı e, sözleşmeli personelimiz bu yasa tasarısı içerisine alınmamıştı. Malumunuz Genel Başkanımız Sayın Ahmet Gündoğdu Bey'in bu konudaki aşırı e, ısrarı ve takibiyle birlikte e, bu konu geçtiğimiz hafta, bu haftanın içerisinde Sayın Başbakanımızla İstanbul'da yapılan görüşme çerçevesinde T R T Genel Müdürümüz İbrahim Şahin Bey'in de isteğiyle, ki kendisinde bu konuda teklifinin olduğunu biliyoruz ve haberleşme çalışanlar adına teşekkürlerimizi de sunuyoruz.
Hı hı. Evet.
Bu çerçevede Sayın Başbakan'ın yeni bir talimatıyla kurumsal sözleşmeli diye bahsi geçen e, ve T R T'yi de kapsayan sözleşmeli personelin de bu yasa tasarısına dahil edilmesi kararına varılmış oldu.
Evet.
Bu çerçevede bunun Plan Bütçe Komisyonu'nda mı, Genel Kurul'da mı yapılacağı konusunda e, iki ayrı görüş benimsendi. Tabii muhalefetin Başbakan'ın açıkladığı bu e, yasa tasarısına sonradan ilave edilenlerle ilgili bir bilgisi olmaması nedeniyle muhalefet partilerinde bilgilendirme adına e, zaman alınması, zaman hazırlanması söz konusu. Bu çerçevede e, iktidar partisi ve e, Sayın Başbakanımız bu konunun e, mecliste bir önergeyle halledilmesi ve bu arada da muhalefet partilerinin görüşlerinin alınarak onların da desteğinin istenmesine karar verdiler.
O zaman biraz süreç herhalde zaman alacak gibi, çünkü iki aylık bir süreden de söz edildiğini biliyoruz. İsteğe bağlı bir dilekçeyle mi olacak, nasıl olacak? Yani biraz da isterseniz işin prosedüründen bahsedelim. Nasıl olacak?
Ee, fazla zaman alacak kanaatinde değilim ama bununla birlikte bizim için asıl olan siyasi iradenin bu konuda bizimle hemfikir olmasıdır.
Siyasi irade sonuçta...
Ee, yani daha önce sözleşmeli personelin e, bu kapsamda değerlendirileceğine dair beyanatlarda bulunulmuş fakat bugüne kadar bir adım atılmamıştı. Sayın Başbakanımızın geçen haftaki e, bakanlarına ve Çalışma Bakanı ve Devlet Personel Başkanı ve diğer bürokratlara talimatıyla birlikte bu konu ele alınmıştı. Bizim için asıl olan buydu.
Evet.
T R T de buna dahil edildi ve biz gecikmenin olmayacağını, önümüzdeki hafta meclis tatile girmeden önce bu konunun halledileceği ve
Peki kurumun içinde kaç kişiyi kapsıyor?
e, T R T kurumunda bunu ilgilendiren e, malumunuz kırk üç tane yabancı sözleşmeli personelimiz var. Onlar tabii ki yabancı uyruklu olması hasebiyle bundan faydalanamıyorlar. Bununla birlikte e, toplam yedi yüz doksan üç kişi bundan faydalanıyor. Yani yedi yüz kırk bir kişi civarında bir sözleşmeli arkadaşımız var. Bu konuyla e, ilgili olan durumları e, buna uyan arkadaşım.
Yani sözleşmeliler yedi yüz kırk bir arkadaşımız kadroya geçecekler bu düzenlemeyle birlikte.
Evet. Evet. Evet.
Peki bir de acaba hep merak edilen, sorulan, acaba işin kadrosunu arkadaşlarımız alabilecek mi? Yıllardan beridir işte spikerlik yapıyor, muhabirlik yapıyor. Acaba o kadroyu mu alacaklar? Bu nasıl olacak?
Tabii T R T çalışanlarının, sözleşmelilerimizin, kadrolarımızın her biri kendi alanında ihtisas sahibi insanlar. Bizim sendika olarak bu konudaki teklifimiz çalışanlarımızın kendi görev, görev unvanlarıyla birlikte kadroya geçirilmesi yönündedir. Ama siyasi iradenin bu konuda çıkartacağı kanunla birlikte e, T R T yönetiminde bir yönetmelik düzenlemesi gerekmektedir. E, Orada daha net bir şekilde şekillenecektir. Ama bizim Birlik Haber-Sen olarak çalışanlarımızın e, şu anki bulunduğu, sözleşmeliyken bulunduğu görev unvanlarıyla birlikte bu e, kadroya geçirilmesi şeklindedir.
Bir de e, Sayın Gülcüoğlu, az önce haberimizde de izledik. E, bu geçmişteki sigortalı geçen dönem. Bu da çok önemli. E, memuriyete öncelikle dahil edilecek mi? Bunu sorayım. Bir de e, haberimizin içinde de az önce vardı. yirmi sekiz Şubat döneminde disiplin suçu gerekçesiyle memuriyetten çıkarılanlar, yani gerekli şartları taşıyanlar varsa eğer görevlerine dönebilecek. Peki ayrı kaldıkları dönemde acaba örneğin e, ilave edilebilecek mi memuriyetin?
Şimdi Ee, şu an çalışan sözleşmelilerimizin yapmış olduğu hizmetlerin kıdem aylıklarına ve kıdemlerine sayılmasına dair yine bizim teklifimiz var. Öte tarafından yirmi sekiz Şubat sürecinde görevlerinden ilişikleri kesilen e, çalışanlarımızla ilgili çıkarılacak kanunun şekline göre hazırlanacak yönetmeliklerle e, bu sorunun aşılacağı kanaatindeyim. Şimdiden bunlarla ilgili görüş beyan etmek bence yanlış olur. Çıkarılacak kanun metnine göre e, konuşmakta yarar var.
Peki siz çıkarılacak kanun metninden e, siyasi iradenin de anladığımız kadarıyla desteğini görüyorsunuz. Umutlu musunuz?
Tabii ki ben e, buraya biz iki bin on bir yılında seçildikten sonra yaptığımız ziyarette T R T sözleşmesi sözleşmeli olan arkadaşlarımızla karşılaştık. Onları tanıma imkanına erdim ben. E, arkadaşlar yirmi yıllık sorunlarının aslında hiç çözülmeyeceğini, bunun böyle gelip böyle gideceğini söylemişlerdi.
Ama hiçbir zaman çalışma şekillerini de kaybetmiyorlar.
Bizim kesinlikle kesinlikle T R T Genel Müdürümüz, T R T yönetimimiz, kadrolu çalışanlarımız, personelin, sözleşmeli personelin çalışma hayatındaki verimliliğini, özverisini asla ve asla e, takdir etmeme gibi bir şey içerisinde olmamışlardır. Durum içerisinde olmamışlardır. Bilakis e, sözleşmeli personelin özverili çalıştığını ve gayet verimli olduğu noktasında ben müteahhit defalarda e, T R T yönetiminden ve diğer çalışanlarımızdan e, övgü dolu sözler duyduğumu iyi biliyorum.
Evet, şimdilik tabii ilk etapta yedi yüz kırk bir e, arkadaşımız kadroya geçecek. Peki e, diğer dışarıda kalan arkadaşlarımız için önümüzdeki döneme ilişkin sendika olarak yine çalışmalarımız acaba olacak mı?
Şimdi şöyle planlanıyor kanun. Bu kanun çıktıktan sonra iki ay içerisinde isteğe bağlı olarak arkadaşlarımız, arzu eden arkadaşlarımız bu yasadan yararlanmak için kurumlarına dilekçe verecekler.
Evet.
Verilen bu dilekçe çerçevesinde kurumlar e, bu süreci başlatacaklar. Öte taraftan bundan tamamının faydalandığını düşünecek olursak, dolayısıyla bundan sonra faydalanacak kimsenin kalmayacağı şeklinde bir görüşümüz vardır. Ama insanların görüşlerine saygı duymak lazım. Sayın Başbakan'ın ifadesinde bu konunun son kez bir kez daha, bir kere daha çalıştırıldığını, çalıştırılacağını söylediğini ben iyi hatırlıyorum. Onu vurgulamak istiyorum. Bundan sonra sözleşmeli personelle ilgili bir çalışma yapılmayacağını, yani bundan sonra gelecek olan kamu iktisadi devlet teşekküllerinde çalışan üç yüz doksan dokuz sayılı kanun hükmünde ta-, kararnameye tabi kit personelleri hariç bir daha kurumsal sözleşmeli ya da sözleşmeli gibi bir e, ünvana ilişkin kadroya atanması noktasında bir çalışma yapılmayacağına dair beyanatı hepimizin malumudur.
Evet. Evet, dile kolay çünkü yüz bine yakın sözleşmeli personelden bahsediyoruz. Gerçekten büyük bir istihdam alanı aslında baktığımız zaman da Sayın Gülcüoğlu. Çok teşekkür ederiz efendim. Birlik Haber-Sen Genel Başkanı Şinasi GÜLCÜOĞLU, bütün arkadaşlarımıza e, hayırlı olsun şimdiden diyoruz.
Ben de sözlerime son vermeden, vermeden önce bize buradan seslenme imkanı verdiğiniz için sizlere teşekkür ederken Bu kanunun, e, bu sorunun çözümü noktasında gayretlerini gösteren başta Sayın Başbakanımıza, Başbakan Yardımcısı Sayın Bülent Arınç Beyefendi'ye, değerli ağabeyim, gönül dostum, dava büyüğüm Ahmet Gündoğdu Bey'e, T R T şubemize ve T R T'nin değerli genel müdürüne ve yönetim kurulu üyelerine ve T R T'nin sözleşmeli ve kadrolu tüm çalışanlarına, şahsım, haberleşme, iş kolum ve yönetim kurulum adına ayrı ayrı gönül dolusu sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim katkılarınız ve yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.